Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğum Honda Civic F C sekiz. Test konuğum olan araç iki bin on sekiz model. Ben bu otomobili Ankara Ototurkuaz Premium'dan temin ettim. Kendilerine teşekkür ederek devam etmek istiyorum. Honda Civic'in onuncu nesille beraberiz arkadaşlar. onuncu nesil Honda Civic'ler F C ve F K kasa kodlarıyla adlandırılırlar. F C birler bir beş turbo olan versiyonu, F C sekizler bir altı turbo dizel olan versiyonu, F C beş bir altı atmosferik, F K yedi bir beş turbo benzin hatchback, F K sekiz ise iki litre turbo hatchback versiyonlara, yani Type R versiyonuna verilen isimdir. Bu aslında kasa kodudur arkadaşlar. F C ve F K kodlu Civic'ler onuncu nesil Civic'ler anlamına gelir. Test konuğum olan araç Elegance donanım paketli versiyonu ve bir altı dizel motoruyla test konuğum oldu. Bu otomobil ilk üretildiği yıllarda bir altı dizeli konuk etmiştim fakat yüz bin kilometreden fazla yol yapmış. yüz sekiz bin kilometrede bir otomobille beraberiz. Şimdi günümüzde bu otomobil satın alınır mı, alınmaz mı? İsterseniz kısaca buna bakalım. Bu arada drone'um yeni, mikrofonum yeni, kameram yeni, bütün ekipmanım yeni. Onlarla ilgili de bir yorum bırakırsanız aşağıya çok sevinirim. Şimdi bu otomobil ilk defa iki bin on altı yılında ülkemize geldi ve iki bin on beş yılında üretime başlamıştı zaten. Bir yıl gecikmeyle geldi, ülkemizde üretildi. Bazı versiyonları ülkemizde üretilip yurt dışına gönderildi. Hatchback versiyonları ise İngiltere'deki fabrikada üretilip ülkemizde satıldı. O yüzden hatchbacklerin fiyatı sedanlara göre biraz daha pahalıydı. Hem lojistik hem de kalite anlamında aralarında bir farklılık vardı tabii ki. Bir de hatchbackler cam tavanlı alınabiliyordu. Sedanlar sadece sunrooflu olarak alınabiliyordu. Test konuğum olan otomobil dediğim gibi Elegance donanım paketli versiyonu. Honda bu otomobille birlikte Civic'te donanımlarda da değişikliğe gitti. Genelde Elegance donanım paketten başlattı bu otomobili. Az sayıda olsa da premium donanım paketi de sunulmuştu bu otomobille birlikte. F C veya F K kasa Honda Civic'in dünya çapında tabii farklı motor seçenekleri vardı. Farklı üretimleri vardı. Bunları detaylıca birçok Honda Civic videosunda anlatmıştım. O yüzden işin bu kısmını anlatmayacağım. Ama ilginç bir bilgi vereceğim. Mesela bu arabanın bazı pazarlarda bir litre turbo üç silindirli benzinli versiyonları da satılmıştı. Bunlar ülkemize gelmediler. Birkan abinin dediği gibi. Test konuğum olan aracın üzerindeki bu bir nokta altı litrelik dört silindirli turbo dizel ünite yüz yirmi beygir güç ve üç yüz newton metre tork üretebiliyor. Aracın ağırlığı bin dört yüz on kilo ve beş yüz on dokuz litrelik bir bagaj hacmiyle gönderiliyor. kırk altı litre yakıt tankı bulunan otomobil dokuz ileri Z F dokuz H B isimli şanzımanıyla sıfırdan yüz kilometreye on nokta yedi saniyede çıkabiliyor. iki yüz kilometre saatte son hızı bulunuyor. Evet, bu otomobilin alameti farikası aslında üzerindeki bu Z F dokuz H B şanzıman. Çünkü bu otomobilin bir beş turbo isimli muazzam bir motoru vardı. Çok da güzel yakıt tüketimleri vardı ama C V T şanzımanla onu heba etmişlerdi. bir altı dizelin sevilmesinin en büyük nedeni üzerinde gelen dokuz ileri Z F dokuz H B şanzıman arkadaşlar. Bu şanzımanla gerçekten harikalar yarattığını ben de bir kez daha size buradan söylemek istiyorum. Honda Civic'in onuncu neslinin en kıymetli otomobillerinden bir tanesi bana göre bir altı dizel. Hem C V T uğultusu yok, hem yakıt tüketimi makul, hem de performans gayet yeterli. Bu otomobilin şu an satış fiyatı bir milyon yüz bin liranın altında arkadaşlar. yüz sekiz bin kilometrede olsa da fiyat olarak bana göre bir altı dizel dokuz H B için makul kalan bir aralığı bulunuyor. Bunun sebebi de bir altı dizelinin geç gelmiş olması, doğal olarak piyasaya tam tutunamadan üretiminin durdurulmuş olması. Şimdi aracın detaylarına geçelim. Hepimizin bildiği bir otomobil bu otomobil. O yüzden kısa geçeceğim. Önde boydan boya şöyle kocaman bir krom kaplama görüyorsunuz. Ucunda bir Honda logosu var. Kenarlarda böyle kenarlara doğru çıkıntılı far grupları var. Bu farlar mercekli ama halojen yanıyorlar arkadaşlar. Altta sis lambaları, ön park sensörleri ve kenarlarda da sinyal lambalarını görüyorsunuz. Yan tarafa geçtiğimde on altı inçlik jantlar beni karşılıyor. Bu arabanın davlumbaz boşlukları çok fazla. on altı inçlerle gerçekten çok komik duruyor. on yediler ama gayet güzel duruyor. Yan tarafta omuz çizgileri, ütü izleri daha doğrusu. Ön çamurlukla başlayıp bitiyor. Onun ucunda tekrar başlayıp arka stoplara kadar devam ediyor. Farklı bir tarzı var. Çamurlukların çıkıntılı olması da arabayı biraz heybetli göstermiş. Bu arada Elegance donanım paketten itibaren yukarıda bir sunroof var. O standart olarak sunuluyor. Arka tarafa geçtiğimde arkada standart o sportif, o Civic tasarımını görüyorsunuz. V formlu stop lambaları var. Bunların tamamı halojen yanıyor arkadaşlar. C sütunlarında çökme problemi vardı. Göçük oluyordu buralarda mini mini. Onlar benzinlerinde daha çok oluyordu. Bu dizeller geldiği dönemlerde öyle bir problem ortada yoktu arkadaşlar. Arka bagaj kapağının üstünde ortada bir Honda logosu, Civic ve I D Tech yazıları, I D Tech e, dizel motoru temsil eden bir yazı kısaltması. Arkada park sensörleri bulunuyor bu arada. Bu otomobilin ön süspansiyonları MacPherson, arkalarsa bağımsız süspansiyonla gönderiliyor. Arka tarafta bagaj kapağını ya anahtardan ya içeriden açabiliyorsunuz. Bagaj kapağının üzerinden açamıyorsunuz. Hala daha saçma alışkanlıklar devam ediyor Honda'larda biliyorsunuz. Ama en dolusunu alırsanız onda arkadan da açılabiliyor. beş yüz on dokuz litrelik bagaj burada. Bagaj kaliteli bir bagaj değil kesinlikle. Teferruatsız bir halıyla kaplanmış. Sol duvarında girinti çıkıntı var. Herhangi bir fileyle kapatılmamış. Sağ duvarında da aynı şekilde girinti çıkıntılar var. En kullanışlı tarafı zeminin altı. Orada çok güzel bir organizer yapmış Honda. Bagaj zeminin üst kısmında, panzotun olduğu kısımda bir aydınlatma bulunuyor ve orada metal kaplamalar gözüküyor. Oradaki kollarla arka koltukları altmışa kırk oranda yatırdığınızda düze yakın bir alan oluşuyor burada ama kocaman bir kiriş var. O engel oluyor arkadaşlar. Bagaj kapağının üstünde ise standart bir kaplama var. Orada bir tutamak da yer almıyor maalesef. Gelelim şimdi şöyle arkasına bir bakalım. Kapılar zayıf Honda'larda. Kapı üstleri arkada sert plastik malzeme, ortalar tırtıklı malzemeyle geliyor. Kolumda adım yerler kumaş kaplı. Kapı içi gözleri çok büyük değil. Dört cam tek tuşla açılıp kapanabiliyor. İçerisine geçtiğimde burada üç tane kafalık var. Açık renk döşemeli bir Honda Civic'le beraberiz. Bu döşeme biraz hızlı kirleniyor ama hızlı da temizlenebiliyor. Arka koltukların ortasında bir kol dayanağı var. Onun içerisinde de iki tane bardaklık çıkıyor arkadaşlar. Arka koltuklar biraz böyle aşağı konumlandırılmış. Önler daha aşağı konumlandırılmış ayrı ama arkalar da aşağı konumlandırılmış. Minder uzunlukları gayet iyi. Arka rahatlığını kesinlikle bu otomobilin beğeniyorum. Ortada bir şaft tüneli var. Ön koltukların arkasında sol önde bir göz yok ama sağ önün arkasında bir tane göz yer alıyor. İçerisine bindiğimde ortada herhangi bir havalandırma menfezi göremiyorsunuz. Onlar ön koltukların altında yer alıyor.
F C sekizde baş mesafesi şöyle yaklaşık beş parmak, benim boyum bir yetmiş sekiz. Diz mesafesi ise şu şekilde iki üç parmak dolaylarında. Bura oldukça rahat ve ferah bir alan. Tavan kısmına gelelim. Tavanda kocaman bir sunroof görüyorsunuz arkadaşlar. Bu perdeli, perdesi de manuel ayarlanabiliyor. dört tane tutamak yer alıyor. Arkada ve önde aydınlatmalar da bulunuyor. Bu arada araçta arkadan ön tarafa bakış bu şekilde oldukça ferahım. Kafalıklar küçük olmasına rağmen biraz engelliyor ama yine de ferahım. Genişçe bir araba bu arada. C değil de D segmenti gibi hissettiriyor kesinlikle. Bu arada B sunların üzerinde ayarlı emniyet kemeri mandalları da yer alıyor. Şimdi gelelim ön tarafa. Burada da çok hissiyatlı kapılar yok. Kapı üstleri yumuşak plastik. Ortalar kumaşla kaplanmış. Kolum dayadığım yerler kumaş kaplı. Burada yan ayna kapama ayarı bulunuyor. Dört cam otomatik, kapı kilidi ve kapı içi gözleri de orta boyutlarda diyebilirim. Buradan bagaj kapağını da açabiliyorsunuz. Koltuklara gelelim. Koltuklar sportif dizayn edilmiş, oldukça güzeller. Arka koltuklar daha rahat geliyor. Minder uzunlukları değil ama biraz fazla yere yakın olduğu için böyle baldırlarım boşta kalıyor. Sol ön koltukta derinlik ayarı bulunuyor. Sağ ön koltukta maalesef bulunmuyor arkadaşlar. İçerisine geçtiğimde bu sol tarafta havalandırma menfezi, altında krom kaplama, onun altında da park sensörü ve çekiş kontrol gibi ayarlar bulunuyor. Direksiyona gelelim. Üç kollu Honda'nın o yıllarda neredeyse tüm otomobillerinde kullandığı bir direksiyon görüyorsunuz burada. Derinlik ve yükseklik ayarı bulunuyor. Bu otomobilde anahtarsız giriş çalıştırma maalesef mevcut değil. Direksiyonun sol tarafında ses sistemi, sağ tarafında da hız sabitleme tuşları bulunuyor. Marşı çevirdiğimde şöyle bir kadran yapısı var. Efektleri çok iyi ve çok heyecan verici değil maalesef arkadaşlar. Burada sağda yakıtı, solda da harareti görebiliyorsunuz bu arada. Sağ tarafına geldiğimde burada iki tane havalandırma menfezi bulunuyor. Onun altında bir tane ekran, buna bağlı bir geri görüş kamerası ve navigasyon sistemi yer alıyor. Onun altında dijital tek taraflı bir klima ve ön iki koltuk ısıtma bu otomobilde mevcut. Onun altına indiğimde güzel bir eşya gözü var. Dip kısmında da iki tane kablo kanalı yerleştirmiş Honda. Alt tarafta çünkü U S B çıkışı ve A U X çıkışının olduğu alanlar var. Oraya U S B bağlarsanız kabloyu yukarıdan getirin diye böyle bir alan yapmış. Onun arkasına geçtiğimde bu otomobilin alameti farikası Z F dokuz ileri şanzımanın kontrol ünitesi yer alıyor. Şu öndeki tuşa bastığımda park konumuna, şunu çektiğimde geriye, buna bastığımda N'ye, buna bastığımda da Drive ve S modunu alabiliyorum bu otomobile. Arkasına geçtiğimde brake hold, elektromekanik park freni ve stop start tuşlarını, bir de econ tuşunu görüyorum. Onun arkasına geçtiğimde konsolda şöyle kocaman bir alan var. Bu alanın içerisinde ileri geri gidebilen bir kol dayanağı bulunuyor. İçini açtığım zamansa kocaman bir alan çıkıyor arkadaşlar. Bardaklıkları da hareket ettirebiliyorum. Burası epey bir kullanışlı. Sağ tarafa geçtiğimde sağ tarafta şöyle standart bir torpido gözü beni karşılıyor. Yukarı çıktığımda otomatik kararma özelliği bulunmayan bir iç dikiz aynası, tavan aydınlatmaları ve ışıklı makyaj aynaları yer alıyor. Şimdi F C beşin içine geçelim de şu bir altı dizel motoru ben bir anlatayım. Hadi gidelim.
Ve dizel Honda Civic'in direksiyonu başındayım arkadaşlar. Şimdi bu otomobilin daha çok L P G'li versiyonu yakıt ve sorunsuzluk odaklı gündem olduğu için dizeli ve bir beş turbosu biraz böyle onun gerisinde kaldı. Halbuki iki, iki motor da bana göre çok güzel motorlardı. bir beşin C V T'si kötüydü ama işte bu bir altının, bir altı dizelin e, Z F şanzımanı gerçekten muazzam işler çıkaran bir şanzıman. Şimdi bu aracın genel özelliklerinden bir başlayalım. Süspansiyon yapısı. Ya genel olarak yumuşak bir süspansiyon tarzı var. Şöyle işte birazcık böyle arabayla virajlara girdiğin zaman daha çok hissediyorsun. Konforlu bir e, yapısı var bu Japon otomobilinin. Zaten arkalarda bağımsız geliyor. Yola oturuşu da gayet güzel. Birazcık sadece zorladığınızda bu otomobil arka taraftan açılma meyili oluyor. Biraz uzun da bir otomobil. Bunun da etkisi var. Onun dışında herhangi bir problem içermiyor arkadaşlar. Bununla birlikte direksiyona gelelim. Ya direksiyon netliği gerçekten çok çok iyi. Tam turda böyle sizi çevirmesi birazcık zor oluyor. Yani dönüş çapı çok iyi değil. Ama kötü de değil. Yani ortalarda diyebiliriz. Bu segment için otoyol sürüşlerinde ise inanılmaz net hissettiriyor. Bu direksiyonu kullanan özler, yani öyle söyleyeyim. Çok güzel bir hissiyatı var bu direksiyonun. Gelelim yalıtım tarafına. Ya bu bir altı dizeller yalıtım olarak benzinlilere göre hem turbosuna hem atmosferine göre bir tık daha iyi hissettiriyor. Bunun en büyük sebebi de muhtemelen dizel motora biraz daha özenilmiş, beklentinin biraz daha yüksek oluyor olması ama dizelin artık yavaş yavaş bitmeye başladığı bir dönemde bu otomobil geldiği için, üretildiği için e, o yıllarda biraz böyle beklentinin altında bir e, talep oluştu bu otomobile. Bunu da söylemek ve bilmek gerekiyor arkadaşlar. Bir de tabii fiyatlar burada belirgin bir unsurdu. Civic F C sekizin yalıtım seviyesi dediğim gibi diğer versiyonlarına göre biraz daha iyi ama muazzam değil. Yine bir Golf seviyesinde değil. Yol sesi yaklaşık olarak altmış altmış beş kilometrede hızlardan sonra geliyor. Rüzgar sesi bu otomobilde yaklaşık yüz beşlerden sonra içeri giriyor ama yüz otuzlarda giderken de ciddi rahatsız edecek bir seviyede olmuyor arkadaşlar. Motor sesi rölantide var, yürürken var, dip gaz yaptığınızda içeri geliyor. E, fakat bu çok yüksek seviyede olmuyor ve sizi doğal olarak rahatsız etmiyor. Mesela şurada bir motor sesine bakalım isterseniz. Tabii şu detayı da vermem gerekiyor. Bu otomobilde kulakçık da var. Yani pedal shift ile beraber bir Z F dokuz ileri gerçekten güzel olur. Bak şimdi buradaki D tuşuna bir daha basınca spor moda alıyor. Dip gaz yaptım. Bir tık erken kalkıyor. Ama kalkınca çok hızlı vites değiştiren, bu şekilde de yürüyen bir otomobille karşı karşıya kalıyorsunuz. Ya performans olarak bana göre çok yeterli bir otomobil. Şanzıman hissi olarak da çok güzel bir otomobil bu otomobil. Ekon'u da kapatayım. Ekon, Ekon ayrı, Drive ve Sport modlar ayrı. Ekon açtığınız zaman da araba biraz daha böyle tepkilerini cansızlaştırıyor. Aslında şanzımanın tepkileri direkt değişiyor. Daha böyle vites düşürtmeye isteksiz bir hale geliyor otomobilin şanzımanı. Onun dışında çok da bir farkı olmuyor. Ekon modları Honda'larda böyle çok özellikli falan değildir. Yani mesela işte Efficiency dinamiğe bakarsın, Blue Efficiency'ye bakarsın. Onlara baktığında camın tasarımı bile girer işin içine. Ama tabii Honda'lar böyle değil arkadaşlar. Şimdi burası Böyle yüzde bir eğimli, sonra yüzde üçte yokuş bir yer arkadaşlar. Burada tekrar sport modu alacağım. Ekonom da kapalı. Önce ineceğiz, sonra çıkacağız. Dip gaz yaptım. Bir de düzde yapacağız tabii bunu. Oranlarına da baktım. ikinin oranı biraz kısa. Sonrası aşağı yukarı artarak devam ediyor. Şu an yüz dokuz kilometre hızlara geldik. Yokuş çıkıyoruz. yüz otuz ve yüz otuz beş kilometre hızlara gelmiş bulunduk Honda Civic'le beraber. Motor sesi yüksek süratlerde, sabit hızlarda, sport modda değilseniz, tabii daha düşük viteste olduğu için e, neredeyse gelmiyor arkadaşlar. Sabit bir motor sesiyle ilerliyorsunuz. Şimdi hemen onda göstereceğim size. Şöyle bakınız. Çok güzel ya. Vites atan Civic abi, özlemişiz ya, yemin ediyorum. Bakınız şu an yüz on dört kilometre hızla iki bin devirde gidiyorum. dokuza attım, yüz on kilometre hızla bin altı yüz devirde gidiyorum. Çok güzel bir devir aralığı var. Ama tabii bu da, bu dokuz ileri şanzıman da tıpkı Mercedes'in sekiz dokuz ileri şanzımanları gibi yedi ve sekizde daha çok ilerletiyor sizi. Biraz böyle performans istediğinizde, gaza biraz bastığınızda hemen dokuzdan sekize ve akabinde yediye atıyor. Yani ekseri bir tık yokuşlu veya bir tık performanslı bir yolda ilerliyorsanız bu otomobilde daha çok sekizi ve yediyi kullanıyorsunuz arkadaşlar. dokuz biraz daha böyle salınma modu gibi. Şimdi şurada da yaklaşık yüzde bir artan eğim var. bir bir buçuk civarında oluyor. Burada mesela D modunda basacağım. D modunda bakalım performansı nasılmış. Özellikle performansını böyle üst üste göstermek istiyorum bu otomobilin. Dip gaz yaptım. Ağır kalkıyor Z F. Bak iki bir tık kısa bu arabada. Vites atan Civic abi. Çok iyi değil mi ya? Ya çok iyi hissettirdi bana gerçekten. yüz yirmi beş, yüz otuz kilometre hızlara geldik. Şimdi frenlerden bahsedelim. Frenlerin tutuşu güzel. Ama araba biraz büyük ve uzun. Ee, özellikle kombine ardı ardına böyle fren yapar. Biraz da arabayı sıkı kullanırsanız her fren basışınızda sağa doğru bir tık yatıp duruyor bu araba. Bir de fren bir yerden sonra ısınıyor. Bana bir tepki gösteriyor. Onun dışında herhangi bir problemi yok. Peki gelelim yakıt tüketimine bu Honda Civic. Bu araba ortalama karma tüketimde yaklaşık beş buçuk ile altı buçuk litre arasında bir yakıt tüketiyor. Şehir dışında sakin hızlarla giderseniz araba yüksüzse dörtlere kadar indirebiliyorsunuz. Yüklüyse beş bantlarında bir yakıt tüketimi oluyor. Şehir içinde ise maksimum sekiz litrelere çıkıyorsunuz. Bu ağırlıkta, bu boyutta bir otomobil için gerçekten çok güzel bir yakıt tüketimi var. Şehir içi ortalamada yani daha çok göreceğiniz altı buçuk bantları da max'ı söylüyorum ben. Max sekizlere kadar çıkabiliyorsunuz. Gerçekten yakıt anlamında da avantajlı bir otomobil. Peki bu arabanın kronik problemi. Şimdi bu onuncu nesil Honda Civic'lerin kronik problemleri yok mu? Var tabii ki. Ne var? İşte mesela o göçük problemi vardı kronik problem olarak bir tanesi. Bir diğeri arkadaşlar direksiyon kutusu problemi oluyor. Eski Civic'lerde de vardı ama bunda bir tık daha erken oluyor bu otomobilde.
Klima kompresör arızası problemi oluyor. Bu genel Civic arızaları bu arada, bu arızalar söylediğim şeyler. E, onun dışında da böyle çok ciddi bir arızası olmuyor zaten. Birazcık yıpranma problemleri olabiliyor koltukta, işte döşemelerde. Bunun dışında dizele özel problemlere gelecek olursak, ha bir de katalizör var. L P G'lerde oluyor bu. E, dizele gelecek olursak, dizel tarafındaysa arkadaşlar, tabii ki bu otomobil E G R'li bir otomobil. E G R sistemi olduğu için E G R arızası yaşayabiliyorsunuz bu otomobilde. Bunun dışında standart dizel hastalıkları tabii ki bu motorda da bulunuyor arkadaşlar. Nedir onlar? Kötü yakıt alırsanız enjektörünüz problem açar size. Tabii egzoz tarafınız önemli. Bu da yakıtla alakalı bir durum tabii ki. İyi yakıt almanız gerekiyor. Bunun dışında zaman zaman kızdırma bujisi değiştirmeniz gerekiyor. Bir de tabii bu dokuz V F şanzıman çok iyi, çok güzel ama buna da bakmanız gerekiyor. Yağ değişim periyotlarını atlamamanız gerekiyor. Civic F C sekiz böyle bir otomobildi. Bana göre şu an çok güzel bir fiyat performans otomobili. bir milyon bandında mesela eski Jetta'lar satılıyor abi. Hem donanım olarak, hem boyut olarak, hem performans olarak, hem şanzıman olarak tam böyle o yılların, hatta birkaç yıl daha eski oluyor onlar, Jetta'larının karşısına koyduğum bir otomobildir. Bu otomobil dizel Honda Civic'i ben tavsiye ediyorum. Güzel bakarsanız uzun yıllar keyifle binebileceğiniz bir otomobil bu otomobil. Hem tutuş olarak hem performans olarak. Ben kendi Civic'im varken ona bir yalıtım yapmıştım. Yalıtım yapınca güzel olmuştu. Siz de mesela bu otomobili aldınız. Böyle güzel yirmi beş otuz bin liraya iyi bir yalıtım yaptıktan sonra değerlendirebilirsiniz. O zaman çok daha keyifli olacağını düşünüyorum bu otomobilin. Umarım faydalı bir video olmuştur. Ototurkuaz'a ve beni izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Siz de bu otomobille ilgili düşüncelerinizi yorum olarak bırakırsanız çok sevinirim. Çok sevinirim. Kanala abone olmayı da bu arada tabii ki unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bak abi, şanzıman farkıyla bağırmadan şu an bu araba yüz elli beş kilometrede iki bin dört yüz devirde yokuş çıkıyorum. Hızlanabiliyorum. Bir tık gaz yaptığımda dediğim gibi hemen sekiz atı veriyor. Ama çok güzel izci kolu, önümde bir Porsche ile bir G L ile yüz altmış, yüz yetmiş, yüz doksan bu bantlarda rahat bir şekilde seyredebiliyorum bu arabayla. Yokuş çıkarken de bunu yapabiliyorum. Direksiyon da bana bu konuda çok yardımcı oluyor kesinlikle. Ya özellikle uzun yol hissiyatı çok çok güzel. Aslında şöyle, yani diğer markalarla aynı ama C V T'siz bir Civic bindiğin zaman diyorsun ki ya bu araba da gerçekten güzelmiş abi diyorsun. Bunu dibine kadar hissettiriyor. Bak şu an mesela hafif tekrar gaza oturdum. Çok az sekizinci viteste götürüyor beni. Biraz daha oturdum. Hemen yedinci vitese aldı. Burada hızlanmaya başladık yavaş yavaş. Ama tabii beş derece vardır. Bayağı derin bir yokuştayız. Dik bir yokuştayız. Ve böyle salına salına gidebiliyorum rahat bir şekilde.